Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bilgisayarın MAC adresi nasıl bulunur onu göstereceğim. Bu iki yolla olur. Öncelikle bir ağa bağlıysanız hemen buradaki ağ göstergesinin üzerine gelip sağa tıklayıp ağ ve paylaşım merkezine aç diyeceksiniz. Sonra burada şuraya tıklıyorsunuz. Sizin ağın verileri geliyor. Oradan da ayrıntılar deyip şu görmüş olduğunuz benim bilgisayarın MAC adresi. Eğer hiçbir ağa değilseniz, mesela başka bir yere gittiniz, orada da MAC sistemi var. Bağlanacaksınız. Bilgisayarınızdan MAC adresiniz istendi. O zaman hemen her bilgisayarda olan CMD komutları var. Küçük harflerle çalıştıra CMD yazıyorsunuz. Komut sistemi geldi. Buraya da yine küçük harflerle ipconfig boşluk işaretimiz all. Enter'a bastık. Burada dikkat etmemiz gereken şu değil. Bu Ethernet adaptör başka bir adres. Şu, yani bu benim yine bilgisayarımın MAC adresi ama bunlar başka server cihazlar için kullanılıyor. Şurada görmüş olduğunuz Wireless LAN adaptör Wi-Fi diyor. Onun altındaki fiziksel adres yazan kısım benim bilgisayarın MAC adresi. Orada da sizin bilgisayarınızın MAC adresi yazacak. Bu şekilde MAC adresinizi almış oluyorsunuz. MAC adresini sisteme girilişini de başka videomda anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkürler.